Aşçı yamağı olarak girdiği mutfakta hayalini gerçekleştirdi. Tekirdağ'ın Hayrabolu ilçesinde 11 yaşında mutfakla tanışan 51 yaşındaki Hüseyin Çevik, yıllar süren emeğinin ardından kurduğu yemek şirketinde 20 kişiye istihdam sağlıyor.
Herkese iyi günler. 11 yaşında başladığım çocukken bu işe, mutfağın her aşamasında çalıştım. Kendime 2009'da bir yemek şirketi kurdum. 20 kişiye istihdam sağlıyorum. İşimi büyütüp daha çok kişiye istihdam sağlamak. Hijyenik bir ortamda yemeklerimizi yapıyoruz ve sumununu fabrikalara gönderiyorum yani.
Bu mesleği 15 yıldan beri yapıyorum. Burada bir aile olduk. İşimi severek yapıyorum. Arkadaşlarımızla çok mutluyuz. Ustamızla, ailesimle. Burada çalışarak aile bütçeme katkı sağlıyorum. Çok mutluyuz. Hepsini çok seviyorum. İşimi seviyorum. Yemeklerimizi yapıyoruz.
Severek geldiğimiz bir işte çalışıyorum. Gayet güzel bir ortamımız var. Ustamızla, arkadaşlarımızla gayet güzel, mutlu bir şekilde çalışıyoruz. Yemeklerimizi severek ve içtenlikle yapıyoruz. Herkese afiyet olsun. Aile bütçesine de çalışmamız sayesinde katkı sağlıyoruz. Mutlulukla çalışıyoruz.
Ben tam yattım, başlayıp kalktım.
Hissetmiş her yerde.